Adım Yusuf, soyadım Güven. Burada doğdum, burada ve atalarım burada. Kökenim buradan. Tır şoförüyüm. Ölümü gördük ya. Yani çok kötü bir şeydi. O gün sabah zaten geç uyumuştum ve uyudum bir daha. Kalktığımda hava yukarı aşağı zıplıyorduk. Ayakta duramayacak durumdaydık. Duvarlar çöktü. Ondan sonra dolap eşim üzerine devrildi. Onu çıkarttım. Kendi imkanlarımla çıkarttım. Bazaya tıkılmıştı şöyle. Ve Allah ömür verdi, yaşadık tekrar. Ne yapacağımı bilmiyordum. İmdat çığlıkları vardı. Yan komşularım öldü. Onları çıkarmak için mücadele ettik, yapamadık. Bir bebek çıkarttık, başka bir şey yapamadık. Hepsi öldü. Üç gün sonra geldi yardım ama işe yaramadı. O gelen yardım zaten insanlar öldükten sonra geldi. Biz unutulduk kardeş. Bunun hesabı ağır olacak. Vebali o tarafta çok ağır olacak. Biz unutulduk. Ben vergimi ödüyorum yıllardır. Atalarım da vergisini ödüyor. Hatay vergi cenneti. Biz bu hale düşmemiz lazım. Antep, Maraş. Biz bu hale düşmemiz gerekiyordu. Diyecek bir şeyim yok. Yani ne diyebilirim sana? Kimi eleştireyim? AFAD'ımı eleştireyim, Kızılay'ımı eleştireyim, kimi eleştireyim? Eskiden bir tane akutumuz vardı. Canla balla çalışırdı. Ve onun günahını aldık. Çok büyük günah aldık, onun günahını aldık. Onlar çok iyi yapıyordu. Yağmalacılar geldi yukarılardan, Suriyeliler. Dağdan, o taraflardan. Evlerimizi, malımızı, altınlarımızı, eşyalarımızı aldık. Kime biz? Üç gün sonra bana koruma gelmiş. Ben motorumu verdim, polis devreye gezdi. Üç gün sonra ne, ne işe yarar ki? Canlar gitti. Vaz, maddiyattan vazgeçtik. Unutmayacağım. Unutmayacağız. Burada AFAD buraya bir şey yapmadı. Kızılay'ı burada görmedim. AFAD'ı görmedim. Belediye başkanını görmedim. Hiçbir şey görmedim. Valiyi görmedim. Siirt valisi geldi biraz dolaştı burada. Bakın görüyorsunuz taşlı yolları. Çocuklar ya düştü mü eli kırılıyor. Buyurun görün, bakın takip edin. Hiçbir yardım. Buradaki müdürümüz ne yapabilir ki? Erzak gelmiyor, yardım gelmiyor. Ne yapabilir? Her gün makarna, kuru fasulye. Sorun değil. Yaşarız. Yaşarız biz. Bu Samandağ Hatay, bu mıntıka yokluktan geldi. Bir daha da tekrar yokluğu görürüz ve zenginleşiriz, merak etmesinler. Allah'ın izniyle burası yükselir. Ama zorumuza giden devletimizi yöneten hükümet bize yardımcı olmadı. Bu zorumuza gidiyor. Başka bir şey yok. Burada bitmiştik ya. Yani ikinci defa öldük. Keşke depremde de ölseydim. Keşke depremde ölseydim de bunları görmeseydik. Çok zorumuza gitti. Biz vatanına, milletine Saygılı insanlarız. Biz vatanı seven insanlarız. Böyle küçümsenecek derecede değiliz. Biz Atatürk Kemalist insanlarız. Demokrat insanlarız. Biz vergimizi öderiz. Buraya yağmacılar geldiğinde bir tane polis görmedim. Bir tane jandarma görmedim. Sahil güvenlik jopla peşlerinden koştu. Yazık. Ne yapabilir ki bu sahil güvenlik? Kaç kişiler ki burada? Kaç kişi var sahil güvenlik burada? Sonra takviye geldi sahil güvenlik, cesetlerimizi çıkarmaya başladılar. Bu gözler gördü kardeş. Bu gözler gördü. Ben niye isyan edeyim? İkinci defa öldük biz. Deprem öldürmedi ama şimdi böyle ölüyoruz. Bana konut yapsa ne, yapmasa ne? Maddiyat verse ne, vermese ne? Ne, ne yapacağım ki onları ben? Benim gururumu ezmişsin, beni hiç saymışsan, o nefreti, o kini gözümde baksın, gitmez. Konuşacak bu başka, ne yapabilirim size? Ne diyebilirim? Ölmüşüz kardeş. Baksana halimize. Bebeğiyle genciyle yıkıyorum. Sorun değil, yıkarım. Onun sağlığı önemli. Bebek ya. İki yıllık. Bak ben daha, benim elbisem yok. Kardeş. Benim yok yok. Benim bana sağ olsun buradaki arkadaşlarım, şu arkadaşım, görevli arkadaşlar. Burada Süleyman Bey sağ olsunlar. Yani iri yapılı insanlar biliyorsunuz biraz. Bana bir üst getirirler. Bir de şu var. Ben seferden geldiğimde giysilerimi eve koymuştum yıkanacak diye. Zaten bir gün önceden gelmiştim ve evim yıkılınca hiçbir şey alamadık. Hiçbir şey alamadık kardeş. Ne maddi ne manevi. Bu da zor ama bu olanlar canlı canlı insanların ölümüne şahit olduğum için uyuyamıyorum gece. Onlara bir şey yapamadığım için, kimse yardım edemediği için canlı canlı yüz gün sonra öldüler bu insanlar. Anlatabiliyor muyum? Çıkarabilirdik. Ama yapamadık. Yoktu. Elektrik yoktu, hiçbir şey yoktu. Ben gece yatamıyorum. yedi yirmi dört uyanırım. Sorabilirsin burada. Bakın eşim, onu dolabın altından çıkarttım ben. Ee, ben bu Allah'ın takdiri ama Allah bize akıl fikir vermiş.
Önemli deterjanlar, filtrelerimizi. Benim adım Emine Elmas. Hatay Samandağ ilçesinde yaşıyorum. E şimdi buradaki insanlar çok mağdur. Yazın yani Nisan yağmuru geliyor. Konteynerlara ihtiyaçları var, çadırlara su basıyor. Yatak, döşek, her şey su altında kalıyor. Artı ne kadar malzeme gelirse yetersiz kalır. Çünkü burada yetmiş tane çadırımız var. Artı başka çadır kentlerde yine seksen beş doksan çadırlarımız var. Ve her çadırda onar kişi yatıyor.
Onar kişi, artı çocukları saymıyoruz yetişkin olarak. Bunların ihtiyaç, kişisel ihtiyaçları artı yemek, gıda bilmem ne, sağlık bir de e, hastalık bilmem ne. Bu arada salgın çok başlayacak. Hava koşullarından dolayı e, yaz geliyor. Yazın gelmesiyle birlikte e, hastalık da artacak. Virüsler de artacak. Dolayısıyla tekrar korona dönebilir. Hatta koronadan daha tehlikeli bir salgın da başlayabilir. Onun için e, büyüklerden önemli tedbirler alınmasını rica ediyoruz. Çamaşırhane görevlisiyiz. Benle arkadaşım birlikte yürütüyoruz. Elimizden geldiği kadar çadır kentleri zor durumda bırakmamaya çalışıyoruz. Şurada yedi, burada da yedi, on dört tane çamaşır makine, on dört tane kurutma makinemiz var. Çünkü yağışlı olunca e, sermekte zorlanıyorlar. Yani bunlar yeterli geliyor ama duşakabin çok yetersiz. Çok sıkıntı yaşıyoruz. Şöyle bir şey, yetmiş tane çadırda dediğim gibi az önce onar aile yani kişi yetişkin oluyor. Onları haftada bir kere ancak alabiliyoruz. Ve yazın geliyor terleme bilmem ne sıkıntılar yaşayacağız. Bir tane daha, evet. En azından haftada iki kere duş alırlarsa daha iyi olur onlar için. Artı çocuk, kız çocuklarında bitlenme şey sil falan oluyor. Onlar da şey, onların da ilaçlanma ihtiyaçları oluyor. Yetkililerden bunları da iletirseniz, gönderirlerse daha çok makbule geçer. En önemli sıkıntılarımız hani bitlerin başlaması.